Bir dönem Dünya Bankası'nın Asya Direktörlüğünü yapan Korhan Berzeg, Mayıs ayında İngiliz uyruklu eşi Angela Berzeg'le memleketi Balıkesir'in Gönen ilçesi Kırsal Armutlu mahallesindeki evine geldi. on yedi Haziran'da eşi kahvaltı hazırlarken telefonunu bırakıp Doberman cinsi eğitimli köpeği Tina ile yürüyüşe çıkan Korhan Berzeg geri dönmedi. Kayıp ihbarı üzerine bölgede Bursa Jandarma Arama Kurtarma, Ankara Jandarma Özel Asayiş Komutanlığı, Balıkesir Jandarma Komando, Jandarma Asayiş, Jandarma Olay Yeri İnceleme, Jandarma Suç Araştırma Timleri ile Balıkesir Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Özel Harekat ve Çevik Kuvvet ekipleri, AFAD, UMKE, AKUT, Göndak ve SAR ekipleriyle iz takip ve kadavra köpekleriyle arama başlatıldı. Drone ve İHA'ların da kullanıldığı aramalarda bu zamana kadar iki yüz elli kilometre kare alan havadan ve karadan tarandı. Kırsalda ve Gönen ilçe merkezindeki otuz mahallede arama yapıldı. Armutlu Mahallesi ve çevresindeki tüm metruk evler de savcılık izniyle arandı. Armutlu Mahallesi yakınından geçip Erdek ilçesine dökülen Gönen Çayı'nın yaklaşık seksen kilometrelik sahilini de kontrol edip bilinen kuyular ve mağaralarda da arama yapan ekipler, Berzeg'in evinin önünden üçüncü kez başlattıkları aramalardan da sonuç alamadı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın da katıldığı arama çalışmaları kapsamında Berzeg'in Gönen ve İstanbul'daki evlerinde savcılık kararıyla arama yapılıp bilgisayarları incelendi. Savcılık şüpheli olarak yirmi kişinin ifadesini aldı. Berzeg'in kaybolduğu gün bölgeden geçen kırk aracın sürücüleri de sorgulandı. Berzeg'in takibe alınan banka hesaplarında da kaybolduğu günden bu yana herhangi bir hareketlilik belirlenmedi. Berzeg'in eşi Angela Berzeg tarafından söylenen ve başlangıç aşamasında olduğu belirtilen Alzheimer rahatsızlığı nedeniyle daha önce de İstanbul ve Armutlu'daki evinin önünde kısa süreli iki kez kaybolup bulunduğu öğrenildi. Ailesinin dört Ağustos'ta yerini bildiren kişiye bir milyon liralık ödül vaat ettiği BERZEG'İ arama çalışmaları otuz kişilik özel ekip tarafından sürdürülüyor.